Evet, şimdi konumuz Foreks Editörü Neslihan Köroğlu'na gidiyoruz. Neslihan Hanım merhabalar.
Merhabalar Cenk Akyoldaş, iyi haftalar, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Anketinizi sonuçlandırdınız herhalde. Piyasa nasıl bir beklenti içinde bu haftaya başlarken aynı zamanda bu haftaki önemli verileri bizimle paylaşırsanız sevinirim.
Evet, anketimiz sonuçlandı. Borsanın haftaya karışık bir başlangıç yapması bekleniyor. Analistlerin endeksin açılışına ilişkin medyan tahmini eksi 2.11 puan, ortalama tahmin ise eksi 0.85 puan olarak gerçekleşti. Forekshaber olarak bugün düzenlediğimiz ankete 33 aracı kurum analisti katılım sağladı. Ankete katılan 33 analistin 16'sı pozitif, 17'si negatif açılış tahmininde bulundu. En yüksek beklentinin artı 15.27 puan olduğunu, en düşük beklentinin ise eksi 26.15 puan olarak gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ekonomik takvime bakacak olursak bu hafta piyasaların gündeminde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu özeti, ABD ve Almanya'da açıklanacak gayri safi yurt içi hasıla verileriyle Jackson Hole toplantısının öne çıktığını söyleyebiliriz. Bugün saat 10'da TÜİK iş gücü girdi, tarımsal girdi ve yurt dışı üretici fiyat endekslerini açıklayacak. Yurt dışı üretici fiyatları en son %123.72 ile rekor kırmıştı. Bunu da hatırlatmış olalım. Saat 11'de ise Turizm Bakanlığı'ndan yabancı ziyaretçi sayılarını alacağız. En son yabancı ziyaretçi sayısında %144.9 artış yaşanmıştı. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi bugün saat 14'te toplanacak. Toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna ziyareti kapsamında Rusya-Ukrayna Savaşı ve tahıl koridoru konuları ele alınacak. Toplantının değişmeyen gündemi olan ekonomide fahiş fiyat artışları ve enflasyonla mücadele konuları öncelikli olacak. Dış ilişkilerle ilgili İsrail ile normalleşme süreci, Doğu Akdeniz'deki gelişmelerin de ele alınması bekleniyor toplantıda. Hazine saat 17.30'da dış borç ve alacak istatistiklerini yayınlayacak. Yurt dışı tarafta ise bugün için öne çıkan bir verinin bulunmadığını söyleyebiliriz. Yarın TÜİK ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından ortaklaşa hazırlanan Tüketici Güven Endeksi verilerini bekleyeceğiz. Endeks en son %7.4 artışla 68 puana ulaşmıştı. Uluslararası piyasalarda günün yarının yakından izlenecek verilerinden olan satın alma yöneticileri öncü endeksleri olacak. Avustralya ve Japonya'nın ardından Avrupa'da Fransa, Almanya, Euro bölgesi ve İngiltere için öncü PMI verilerini alacağız. Amerika'da Philadelphia bölgesinin imalat dışı görünümünü yansıtan endeks yayınlanacak. Günün son PMI verisini de ABD'den alacağız. Çarşamba günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Finansal Hizmetler Güven Endeksi raporunu yayınlayacak. Yurt dışı tarafa bakacak olursak Almanya hazinesinin 10 yıllık tahvile borçlanmaya çıkacağını görüyoruz. Amerika'da konut piyasasında kredi başvurularını ve faizlerin yönünü gösteren MBA final verileri yayınlanacak.
Amerika'da günün en önemli verisi olan dayanıklı mal siparişlerinde olacak piyasaların gözü, ülkede en son %2 artış gösteren dayanıklı mal siparişlerinde Temmuz ayı için beklentilerin %0,8'lik artışa işaret ettiğini belirtelim. Amerika'da Temmuz ayı için beklenen konut satışları verisi de yine çarşamba açıklanacak. Bir önceki ay %8,6 düşüş kaydetmişti. Satışlarda Temmuz ayına ilişkin tahminler ise %2'lik düşüş yönünde. Aynı gün ABD hazinesinin 5 yıllık tahvil ihracına çıkacağını da hatırlatalım. Perşembe gününe geldik. TÜİK Hizmet, Perakende ve İnşaat Güven Endeksleri ile motorlu kara taşıtları istatistiklerini duyuracak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kapasite kullanım oranı ile reel kesim güven endeksi rakamlarını açıklayacak. Ayrıca Merkez Bankası'nın 18 Ağustos tarihli 100 baz puanlık indirim kararı aldığı Para Politikası Kurulu'nun toplantı özetini de Perşembe günü alacağız. Yurt dışında Güney Kore Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Banka son 8 toplantısının altında 25 baz puanlık faiz artışına gitmişti. Bunu da hatırlatmış olalım. Avrupa'da, Almanya'da ikinci çeyrek döneme ilişkin final gayri safi yurt içi hasıla rakamları var. Ülkede öncü verilerle dönemsel olarak bir değişim yaşanmamıştı son çeyrekte. Yıllık bazda ise %1,4 artış göstermişti. Bunu da anımsatmış olalım. Bölgede günün en önemli verilerinden biri olan Ekonomik Araştırma Enstitüsü İFO tarafından açıklanacak Almanya iş ortamını ölçen endeks olacak. Endeks Ağustos'ta 88,6'dan 86,2'ye gerilemişti. Cari durum endeksi 97,7'den 96'ya, beklenti endeksi ise 80,3'ten 77,8'e geleceği yönünde tahminler. Amerika'da ise gayri safi yurt içi hasıla ikinci tahminleri var. İlk tahminlerde büyüme için gayri safi yurt içi hasıla için %0,9'luk daralma açıklanmıştı. Aynı dönemde çekirdek PCE %4,4 artış göstermişti. Her perşembe olduğu gibi Amerika'da yine işsizlik başvuruları aynı saatte takip edilecek. Kanada hazinesinin 10 yıllık, ABD hazinesinin ise 7 yıllık tahvil ihalesiyle borçlanmaya çıkacağını da belirtelim. Haftanın son işlem gününde Almanya'nın kredi derecelendirme kuruluşu Scope Ratings, Cuma gününün geç saatlerinde Türkiye için bu yılın ikinci değerlendirme raporunu yayınlayacağını da belirtelim. Yurt dışında Almanya'da bir sonraki ay için tüketicilerin beklentilerini yansıtan tüketici güven endeksi duyurulacak. En son eksi 30,6 seviyesinde açıklanmıştı endeks. Eylül'de eksi 31,3 seviyesine geleceği yönünde beklentiler bulunuyor. Euro bölgesi için aylık parasal veriler de yine Cuma günü yayınlanacak. Amerika tarafına bakacak olursak Cuma günü kişisel gelirler ve harcamalar ile öncü mal ticareti verilerinin görüyoruz takvimde. Piyasa beklentisi Temmuz ayında kişisel gelirlerde %0,5, harcamalarda %0,2'lik artışı işaret ediyor. Tüm bunlarla birlikte Cuma günü piyasalarda gözlerin Fed Başkanı Powell'ın Türkiye saatiyle 17'de Jackson Hole'da düzenlenen yıllık Global Merkez Bankacılığı Konferansı'nda yapacağı konuşmada olacağını söyleyebiliriz Cenk Akyoldaş. Foreks'ten aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.